Yani az küfürlerin şu birazını
Kor- korkunç korkunç filmin İngilizcesi ne?
Ee, horror
Sikerim abi.
Profesör.
Biz girerken ağlıyoruz ya. Oha, bütün karanlığı dirilttim resmen. Aa!
Oha.
Ya! Ya ama Tommy ya. Ya senin yapacağın işe tamam mı? Adamlar sıkışmıştı ya.
Ben çulsuzum ben.
Para olmazsa
Züğürtüm züğürt.
Siz de çikolata süt sever misiniz?
Allah rızası. Ama Merlin rızası. Merlin. Merlin rızası. <laughs> Merlin o Merlin.
Sen de yapıyorsan gerçekten.
Merlin rızası için bir galyon.
Ekmekçi geldi.
Ekmekçi.
Egze bak.
Asıl ekmekçi sensin lan.
Ne göstereceğim, gel gel. Gel gel gel. Bak şimdi bana bak.
Benim boyun niye böyle amına koyayım? Yılan yap kendini. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Şey işte ya model.
Gözlerinde gözlerim beni tutamaz.
Ay.
Küçük onu cehenneme yollarız. Sonrasında
Ne oluyor lan?
Ne yap?
Nasıl ya?
Gerçekten mi?
Şu anda.
Yazık.
Ne oluyor?
Tamam ben hallediyorum.
Yazık kendine. Yazık ettin Stefan.
Bence de.
Gördüm, ben hallediyorum.
Bu neydi?
Madam ne yapalım?
Ya gerçekten mi?
Baykuşu geç.
Ee, halledebilirim isterseniz efendim.
Hemen hallet o zaman. Niye duruyorsun?
Ya Stefan cidden.
Lordum ben bu konuyla ilgileneceğim. Siz zahmet etmeyin.
Cidden aptalsın ya.
Hatta hemen hallediyorum.
Burada oğlum.
Cadı değil, direkt profesör cadı lazım.
Sen matur seviyorsun.
Üçüncü gözüm açıktı.
Ne alaka lan?
Ne dedin sen az önce?
İngilizce bir kelime bu arada bu.
Tamam neyse devam et.
Yıldızın
ismi neydi? Kırmızı devdi. Güneş sistemimizde en hızlı dönen gezegen Jüpiter'dir.
Nero'dur.
Jüpiter'dir. Jüpiter'de bir günde bir gün toplamda...
Yok serbazım yok. Aramızda bir şey yok henüz.
Baba!
Hadi sakin ol.
Baba. Baba öleceğim baba.
Umarım bir gün adımların seni tekrardan buraya getirir. Hiç sanmam böyle bir şeyin olacağını.
Umarım kafanın üstüne taş düşer.
Aptal.
Klip alsanıza buraya.
Geri zekalı.
David'in arkadaşıydın değil mi?
Hı hı. Evet Lady.
Peki benim için şu kızı öldürür müsün?
Hayır.
Elbette.
Hayır.
Hayır hayır hayır. hayır. Efendim yapmayın ne olursunuz.
Yapmayın.
Ne derlerse yaptılar efendim lütfen.
Lütfen efendim.
Hiç canın acımayacak küçük kız.
Oo, çok acıklı.
Anastasia.
İlerlesene.
Ars Madre.
O ne? O ne?
Generalim şimdi Phoenix. Aha atıyor. Yes! At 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 at.
Senin hala izin var mı? Sen kullandın mı onu?
Hayır, hakkım vardı, kullandım.
Şöyle şuraya doğru atalım.
Oy!
Olması gereken yere yakıştı.
O zaman şöyle yapalım.
Karanlığınız aydınlanır. Mümkünse orta bahçe. Ah, kalkanım kapattı ama görüntünü.
<laughs> Klip alsanıza, Elis Paşa koydu şeydi.
Bunların büyüsü hala gereksiz.
West Park satayım ben.
Hala gereksiz.
<laughs>